Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı alımları hakkında konuşmuş olacağız. En çok merak edilen bir başka konudur bu. Zabıt katibi alımı olacak mı veya icra katibi, mübaşir, infaz koruma memuru, büyük alım ne zaman gelecek? Bununla ilgili şöyle sorulara değinmiş olacağız. Lütfen dikkat edin. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki farklı alımlar, farklı ilanlar, duyurular oldukça sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağım. Lütfen sizler de Adalet Bakanlığı alımları olsun veya diğer Sağlık Bakanlığı ataması, P T D alımları, bekçi alımları, polis alımları veya diğer belediye alımları, üniversite alımları gibi tüm süreçten ve bilgiden haberdar olmak için kanala abone olmanızı ve bildirimleri aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum ki Adalet Bakanlığı hali hazırda bir alım yapmıştı. Güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanan dostlarımız işe başladı. Hala güvenlik soruşturması devam eden dostlarımız da işe başlamayı bekliyor. Bunlardan bir tanesi temizlik personeli işçi alımlarıdır. Veyahut da Konya Adliyesi'nde infaz koruma memurları sanırım hala işe başlamadı. Sizler Konya veya Ereğli Adliyesi'ni bizzat arayarak veya temizlik personeli işe başlamayan dostların da sık sık kendi adliyesini arayarak bu şekilde atamanız tamamlanmış olsun arkadaşlar. Yani bunu sadece onlar biliyor çünkü. Sizler hangi adliyede hak kazanmışsanız, atanmaya hak kazanmışsanız onunla sürekli irtibata geçin ve onlardan bilgi almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü benim veya bir başkasının bilebileceği bir husus değildir bu. Sizler direkt olarak adliyeyi arayarak tüm detayı ondan öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet, şu anda Adalet Bakanlığı'nın ikinci büyük alımı da bekleniyor. Az önce belirtmiş olduğum gibi büyük alım olmuştu zaten, on üç bin küsür bir alım olmuştu. Bunun dışında yeni bir alım bekliyoruz ki Adalet Bakanı'nın kendisi de bir açıklama yapmıştı. Fakat büyük alımın önümüzdeki sene yani iki bin yirmi iki yılında olacağı söylendi. iki bin yirmi iki yılında olacak ama iki bin yirmi K P S S puanı geçerli olacak hala arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S puanı geçerli olduğu takdirde puanlar bir hayli düşmüş olacaktır. Bir önceki alımdan bir hayli puanlar düşmüş olacaktır. iki bin yirmi iki yılının hangi ayında olacak net bir bilgimiz yoktur. Hani iki bin yirmi iki K P S S'den sonraki süreçte alınırsa şayet iki bin yirmi iki puanı geçerli olabilir arkadaşlar. Demiş olduğum gibi şu an net bir şey yok. Önümüzdeki senede de herhangi bir ay belirtmedi veya hangi tarihte olacağı belirtilmedi. Takip ediyorum ben de. Bir açıklama alır almaz, bir duyum gelir gelmez sizlere paylaşmış olacağım, merak etmeyiniz. Bunların dışında zabit katipliği, icra katipliği veya mübaşir infaz kurumu katip alımı gibi dallarda Y S K alımları olsun, Danıştay Başkanlığı, Yargıtay alımları olsun veya küçük çapta ilanlar olsun, bu gibi ilanlar gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Ama büyük alımı iki bin yirmi iki senesinde bekliyoruz, bilginiz olsun. En çok sorulan ve en çok merak edilen konuydu. Bunu net bir şekilde belirtmek istiyorum ki Adalet Bakanı bizzat kendisi açıklama yapmış oldu. Önümüzdeki sene büyük alımı yapmış olacağız tarzında bir konuşması vardı. Daha önceki videomda da aktarmıştım zaten.
Buraya lise, ön lisans, lisanslar başvuru yapabilecektir. Eski alıma göre en az yetmiş puan sahip olan kişiler başvuru yapabilir. Artık zamanı gelince hepsine tek tek değinmiş olacağız. Demiş olduğum gibi lütfen tüm atama ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede bol bol atamalar olur diye umut ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.